Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan Kandemir. Bu derste P H P dosyasına, yani bir P H P dosyasına başka bir P H P dosyasını nasıl aktarırız onu göreceğiz. Bunun için temelde üç farklı komutumuz var. Include, require ve require once. Aslında dört tane var. Include once da yapıyor sanırım aynı şeyi. Neyse, biz şu bunlar üzerinde konuşacağız birazcık. Şunları kapatalım. İlk olarak bu ne demek ona bakalım. Include'u ele alacak olursak include komutu ile bu şekilde de çalışır tabi. Include komutu ile parantez içerisinde dosya ismini yazıyorum. Eklemek istediğim dosya ismini yazıyorum. Değişkenler P H P. Kusura bakmayın bu arada, birazcık sesim kısık, arada detone olabiliyorum. Değişkenler P H P. Burada değişkenler P H P isimli bir dosyam var. Personeller isimli bir dizi değişkeni var ve aldığı değerler bunlar. Bu dosyamda bunu kullanmadan, personeller isimli bir e, dosya değişken oluşturmadan onu kullanmak istiyorum. Şöyle ki pers-, print r personel, çok güzel oldu. Personeller dedim. Bakalım çalışıyor mu görelim. Hemen ben şuradan açayım. Required, require once. Ben az önce yanlış bir <laughs> video daha çektim. Daha önceki yaptığım gibi. Onun kalıntısı bu. İkinci kere mi, üçüncü kere mi çekiyorum bu dersi hatırlamıyorum şu an. Yenilediğimde bakın veriyi bana güzelce ne gösterdi. Oradaki datayı bana rahatlıkla burada gösterdi. Bir sıkıntı olmadı. Yani ben burada tanımlama yapmadığım halde array'i burada kullanabildim. Bu değişkenler P H P dosyasını include require require once isimli P H P dosyasına aktarmış oldu. Tabii bir tane daha olsaydı bir tane daha kullanabilirdim. Mesela ilişkili dizilerde var mı? Bir şey burada print r falan var. Hadi gelin bunu da ekleyelim. Ne olacak mesela? Geliyorum, diyorum ki include ilişkili diziler P H P. İlişkili diziler P H P'de ne varmış? Print r dizi, diziyi şu şekilde yazdırıyor ve echo dizi p dili isimli şuradaki indisi yazdırıyormuş. Çalıştırdığımızda şunu kaynağı görüntü diyelim. Bakın ilk array'i yazdı. Daha sonra p dili isimlisini yazdı. Daha sonra değişkenleri, şimdi personeller listesini yazdı. Gördüğünüz gibi iki farklı P H P dosyasını aktarıp doğal olarak rahatlıkla kullanma şansımız oldu. Tamam, şimdi bunu kapatacağım. Ya da kapatmayayım, o da kalsın. Sıkıntı değil. İkinci komutumuz require. Hemen require diyorum buraya. Yapıştırıyorum bunu. Kopyaladım. Hatta bunu da kapatayım şöyle. Require değişkenler P H P. Çalıştırdığımda baktı, baktığımda aynı include ile aynı bana sonucu döndürdü. E, o zaman require ile e, include'un farkı ne? Hemen gösterelim. Include yaptığınızda Buradaki dosyayı bulamaz ise, <clears throat> pardon, bulamaz ise bakın warning verir. Fakat program akışına devam eder. So, en alttaki uyarıya bakacak olursak undefined variable personeller in diye devam etmiş satır on altıda. Sağ tıklayıp show line numbers diyelim. on altıncı satırda, yani ben burada bu dosyayı bulamasam da warning verdiğinden dolayı aşağı doğru program akışına devam ediyor ve ee, program işlemeye devam ediyor yani. V'si yok, bu kadar. Hatta diyelim ki program çalışmaya devam ediyor. Nokta nokta nokta. Şöyle diyelim, hatta bir de sonuna B R atalım onu. Şöyle. Bakın yeniledim. Bakın program çalışmaya devam ediyor dedi. Zaten daha sonradan print'yi de bastırmaya çalışıyor. Diyor ki personel isimli değişkeni ben göremedim diyor. Çünkü neden? Bu dosyayı yükleyemedim. Include'da program çalışmasına devam eder. Peki require'da ne yapacak? Yenilediğimde bakın bu sefer fatal error verdi. Ben bunu bulamadım diyor ve program akışına devam etmiyor. Gördüğünüz gibi ne echo var ne print'nin çıktıları var burada. Require ile include arasındaki en büyük fark tabii ki de bu. Bir de require once var. Require once ne işe yarar? Require once da bu projeyi, ya bu proje diyorum, bu, bu P H P dosyasını bu P H P dosyasına aktarır. Güzel. Fakat bir kere daha ben bunu çalıştırdığım zaman o zaman der ki gelip bakar. Bu proje yüklen şey bu pardon P H P dosyası yüklenmiş mi? Yüklenmiş. Yüklenmişse bir kere daha yüklemez. Ama yüklememiş, yüklenmemişse daha önceden o zaman bunu sayfaya import eder. Yüklemeye çalışır ve yükler. Eğer yükleyebiliyorsa, dosya varsa. Yani ben burada istediğim kadar yazayım bundan. Her bir sıkıntı olmadan bana direkt çalıştırır ve bir kere bu bunu projeyi e, P H P dosyasını yükler. E, bununla include ile include diyorum. Bu, bu üç fonksiyon ile ilgili bir video daha çekeceğim. H T M L yapıları ile ilgili. Daha çok kullanacağımız yerlerle alakalı. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.